Merhaba, firmayı tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Fatih Yetkin.
Nereden katılıyorsunuz Fatih Bey?
Ben Niğdeliyim.
Evet.
Yetkin Petek olarak ben sektörde 2013 yılından beri varım. Petek ve arı kek üretimi yapıyorum ben. 2016 yılında da Serin Arge, Selahattin Serin hocamla tanıştık. Kendisi kimya profesörüdür Çukurova Üniversitesi'nde.
Hı hı. Şurada var bakın, daha net gösteriyor.
Evet.
Ne arılar için ne üretiyorsunuz?
Arılar için de üretiyoruz. Ürün portföyümüz çok geniş. Başta yani en son ürünümüz BioV Mat.
Besin takviyeleri değil mi bunlar?
En son ürünümüz BioV Mat. Bu varroa ilacı kendisi. İçerisinde oksalik asit, formik asit ve bitkisel ekstratlarla geliştirilmiş bir şey.
Evet.
Yani hocam sağ olsun bizi çok ısrar, çok ısrar ettik ve bu ürünü çıkarttı.
O konuda destekledi.
Şu anda müthiş bir tuttu yani kendisi.
Elinize tutun, gösterelim kameraya da. Ne kadar bunun fiyatı?
Bunun fiyatı 100 TL, 1 litre.
Evet.
500 çıtaya yeter. 500 çıtalı arıya yeterli bu. Bir sefer için. 3 seferde kullanmamız gerekiyor yalnız.
Güzel.
Bir hafta arayla 3 defa.
Zaten soracaklardı nasıl kullanacaklarını. Burada da Yetkin Petek diye gösterelim arkadaşlar markayı.
İlla muhakkak bize soracaklardır. Evet. Biz bunun Türkiye satışını yapıyoruz.
Harika. Yurt dışına da ihracat yapıyor musunuz?
Üretim Selahattin Hocam. Tabii yapıyoruz şu anda.
Hangi ülkelere yapıyorsunuz?
En son Libya'ya gönderdik. Evet.
Oo, güzel.
Makedonya'ya gönderdik. Daha önce Arnavutluğa göndermiştik.
Harika. Nasıl bağlantıları nasıl sağlıyorsunuz? Toptancılar mı geliyor?
Bağlantıdan buradaki arkadaşlar genelde buradaki firmalar bize bu konuda desteklerini veriyorlar. Biz de direkt gönderimiz oldu ama daha çok yani biz direkt göndeririz dersek şimdi biraz fazla atmış oluruz yani.
Anladım. Onlar genellikle toptancını yaptıkları için birbirleriyle bağlantılı olarak yapılıyor.
Toptan yaptık. Evet. Evet.
Detaylı bilgiler arkadaşlar bakın buradan ulaşabiliyorsunuz. Bol kazançlar.
Teşekkür ederiz.